Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Kanalımda Almanya'ya geliş serüvenimde yapmış olduğum kısımları anlatıyorum. Bunlardan belki birkaçı sizin için faydalı olabilir diye açıklamalarıyla beraber hepsini videoluyorum. Ee, umarım faydası oluyordur. Bugün sizlere e, iş sözleşmesi aldıktan sonra ne yapmanız gerektiğine dair olan kısımları anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ee, <clears throat> şimdi arkadaşlar, eğer Türkiye'den Almanya için çalışmaya gelmek istiyorsanız öncelikle bir tane iş bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bulmanız gereken işleri e, bazı siteler var. Bu siteleri kanalımda zaten videolarını daha önce de çekmiştim. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. İnternetten bu sitelerde iş bulmaya başlıyorsunuz. Tabii ki imkanınız varsa buradaki tanıdıklarınızdan da bulabilirsiniz. Bu daha güzel olur. Daha kolay olur. Onun haricinde sitelerden arkadaşlar bu e, işleri buluyorsunuz. İşi bulduktan sonra zaten oradaki işveren kişiyle e, konuşmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu mail yoluyla olabilir, WhatsApp yoluyla olabilir. Yani herhangi bir e, görüşme yapabileceğiniz bir uygulamayla beraber konuşmalarınızı başlatıyorsunuz arkadaşlar. Bu konuşmayı başlattıktan sonra gerekli belgeleriniz, gerekli e, donanımınız var ise ve işveren bunun için zaten onayı verdiyse gelebilmeniz için farklı yollar var arkadaşlar. Bunlardan e, benim yaptığım kısım olan ön onaylı gelme kısmı var arkadaşlar. Bu ön onaylı gelmede işvereniniz sizin için Almanya'dan bir ön onay gönderiyor arkadaşlar. Öncelikle buradan bir ön onay alıyor ve size gönderiyor. Bu ön onay kısımlarını biliyorsunuz hepiniz. Maddeleri var. Farklı vize türleri çıkartıyor. Farklı yolları var. Bunu yaptıktan sonra e, işverenizi bulduktan sonra arkadaşlar, yani uzun sürebileceği için işverenizi bulma ihtimali de eğer yüksekse buna başlamadan önce Türkiye'den bir e, randevu talebinde de bulunmanız gerekiyor. İ D A T A'dan randevu talebinde bulunuyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu şehirlerde yoğunluk sebebiyle çok uzun süreçler veremiyor olabiliyorlar atama tarihlerine. Bu yüzden hemen hızlıca bir atama tarihi için konsolosluktan randevu başvurusu yaparsanız sizin için çok daha iyi olur. Dahilinde işverenizi de buluyorsunuz. İşvereninizle anlaştığınız takdirde onlar size ön onay gönderiyor. Ve iş e, sözleşmesini gönderiyorlar arkadaşlar. Bununla beraber önemli burası iş ilişkisi beyanı formunu da doldurup göndermesi gerekiyor size.
Ee, ön onay, iş ilişkisi beyanı formu ve iş sözleşmesi. Bu üç formu size gönderdikten sonra tabii ki kalacak olduğunuz evin kontratını da göndermesi gerekiyor. Bu dört belgeyi konsol-, e, işvereniniz sizin için hazırlıyor. Sonrasında sizin kendinizin de Türkiye'de hazırlaması gereken belgeler var. Tabii ki de e, bunlar da gerekli okumuş olduğunuz okulların diplomalarının, e, transkriptlerinin, sigortanızın gibi, e, farklı farklı evraklar var. Bunların hepsini aldıktan sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ee, sadece vize tarihini beklemeniz kalıyor. Atama süresi. Bu mail olarak size zaten ulaştırılıyor. Bu geldikten sonra arkadaşlar konsolosluğa gidiyorsunuz. Görüşmeyi yapıyorsunuz. Birkaç sorular sorulabiliyor. Bu sorular da ayrıca videolanmış halde kanalımda bulunuyor. Bu görüşmeyi de yaptıktan sonra <clears throat> pasaportunuzu orada bırakıyorsunuz. Pasaportu orada bıraktıktan sonra onlar incelemelerini yapıyor ve dahilinde eğer onay geliyorsa size geri pasaportu postayla gönderiyorlar. Yani yapmanız gereken sadece bu arkadaşlar. İş bulmak, iş sözleşmesi, iş ilişkisi beyanı, ev kontratını hazırlamak, sonrasında vize tarihinizi beklemek, vize görüşmesine gitmek, sonrasında vizeniz geldiği zamanda da, e, havalimanından biletinizi alaraktan Almanya'ya gelmek arkadaşlar. E, tabii ki gerekli evrak listesinin içerisinde denklik var. Yani bazı ön onaylarda denklik oluyor biliyorsunuz. Denklikle burada, e, gerekli kurum olaraktan hangi kurumdan çıkarmanız gerektiyse oradan başvurusunu yapıyorsunuz. Ama dediğim gibi yoğunluk sebebiyle bu, e, denkliğin gönderilme süreleri çok uzun sürebiliyor arkadaşlar. Bunları da şimdiden size söyleyeyim tekrardan. E, fiyat olarak da bunu Almanya'dan yapıyorsanız beş yüz elli euro civarında bir miktar tutuyor. E, Türkiye'den yaptığınız zaman ise altı yüz ile sekiz yüz euro aralarında olduğunu gördüm, okudum. Ben kendim Türkiye'den yaptırmamıştım ama, e, bunun Türkiye'de yaptırdığınız zamansa, e, altı yüz ile sekiz yüz euro arasında olduğunu gördüm arkadaşlar. E, bu bütün belgelerinizi hazırladıktan sonra başka hiçbir şeyiniz kalmıyor arkadaşlar. Önemli olan noktalardan bir tanesi de sizin dil seviyeniz. Ee, eğer İngilizce biliyorsanız bunu işverenize ona göre anlatırsanız, e, eğer onay verirse zaten İngilizce rahat, yeterli oluyor. Almanca bilmiyorsanız da işvereninizden dil gerektirmez belgesi isterseniz buna sizin için, e, hazırlayacağını düşünüyorum. Eğer zaten Almanca biliyorsanız <clears throat> ve sertifikanız varsa elinizde çok çok daha iyi, çok güzel şanslara, e, şansınız var burada. Eğer sadece Türkçe bilerek gelecekseniz bunun için de Türk restoranlarını önerebilirim arkadaşlar burada. Ona göre bir Türk restoran, Türk şefi, Türk mutfakla ilgilenen ya da Türk servisle ilgilenen, barla ilgilenen bir yer bulursanız sizin için çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Ee, haricinde arkadaşlar buraya e, geliş kısmındaki e, herhangi bir e, geçirecek olduğunuz evraklarınızın e, çevirilerini ben şöyle yapmıştım, onu söyleyeyim size. Ben Türkiye'deyken hepsini yeminli tercümanla çevirterek geldim. Apostil hepsine bastırmamıştım. Sadece bir tek e, ustalık belgemde e, apostil yapılıydı. Onun haricindeki diğer belgelerimi zaten sadece yeminli tercümanla çevirttirdim. Dahilinde konsolosluğa verdim. Bu kadar yapmıştım ben e, bu kısmı. E, onun haricinde arkadaşlar e, biliyorsunuz ki açıklamam gerekiyorsa tekrardan ben on dokuz F yani on dokuz F'ye şöyle ulaşıyorsunuz arkadaşlar. İş sözleşmem var kutusunu tıklıyorsunuz. Sonrasında da orada size ön onayınız var mı kısmı soruyor. Yani bu benim zamanımda böyleydi arkadaşlar. Tekrardan değişti mi değişmedi mi bilmiyorum. Bazen okuyorum mesajlarda, e, yorumlarda. E, sağlık çalışanları için sanırım sistem değişmiş diye okudum ben bazı yorumları. E, onu bilmiyorum gerçekten. Öyle bir şey gördüm, okudum ama doğru mu değil mi bilmiyorum. Ben sadece iş sözleşmem var kısmını tıkladıktan sonra ön onayım var kısmını tıkladım. E, sonrasında beni zaten on dokuz F'ye attı. E, sonrasında on dokuz F'den de bildiğiniz üzere on dokuz C'ye e, ön onay çıkarttıraraktan buraya geldim arkadaşlar ben. Bu kısım sadece bu kadar. E, bilmiş olduğum evraklarda ise şunları söyleyebilirim. E, dört yıllık lise mezunuyum, iki yıllık ön lisans mezunuyum. E, benim belgelerim tamamen bunlar üzerine çıkartıldı arkadaşlar. Sigortam zaten normalde, yani yıllardır çalıştığım için bu meslek üzerinden, biliyorsunuz ki aşçıyım. Aşçılık mesleği üzerinden olan sigortamı da aynı şekilde gö-, ilave ettim. Transkriptimi götürdüm. Ee, gerekli sertifikalarımı aynı şekilde götürdüm arkadaşlar. Onun haricinde e, Türkiye'den gelirken bir sağlık sigortası yapıyorsunuz arkadaşlar. Seyahat sigortası da olaraktan geçiyor. E, bu sizin işte uçakta buraya gelirken başınıza bir şey gelebilmesi adına ya da ne bileyim burada ilk başta bir sigortanız olmayacağı için bu e, sigorta kısmını, sigorta süresini e, orada geçirmeniz için bunu zaten konsolosluğa gitmeden önce bunu da yapıyorsunuz. E, bütün evraklarınız hazır bir şekilde gitmeniz gerekiyor çünkü. Dahilinde orada zaten bakıyorlar, kontrol ediyorlar. Sigortanızın olup olmadığına da bakıyorlar. <clears throat> Sigorta kısmı da böyle arkadaşlar. Yani bugün <laughs> hava çok güzel burada. Ee, sanki bir yaz gibi. Gerçekten çok güzel, güneşli, sıcak. Ee, Şu an farklı olaraktan arkadaşlar size e, vizenizin ne kadar çıkacağını gerçekten ön onayınıza, e, oradaki konsolosluğa, verdiğiniz belgelere, buna göre bütün hepsi değişebiliyor. Umarım hepinizin vizesi çok uzun süreli gelir. E, ya benim biliyorsunuz altı ay çıkmıştı. Umarım sizinkiler bir yıllık çıkarlar en az. Dahilinde uzatmayla devam edersiniz burada. Ee, haricinde arkadaşlar dediğim gibi iş sözleşmesi kısmı, iş ilişkisi beyanı kısmı böyle. İş ilişkisi beyanı en son e, Mayıs'tan sonra değişti biliyorsunuz. Umarım eski iş ilişkisi beyanlarına bakmıyorsunuzdur. İlk başlangıç olan bir mavi bir paragraf var. İş ilişkisi beyanları o arkadaşlar. Bunu işletmeniz zaten sizin adınıza dolduracak. E, iş sözleşmelerini arkadaşlar güzel okuyun lütfen. E, maddelerine dikkatle bakın. Ona göre sözleşmelerinizi imzalayın. E, maddeleri gerçekten e, önemli şeyler yazabiliyor bazen. Okumadan, çevirmeden lütfen imzalamayın. E, denkliğinizi de çıkartın arkadaşlar. Bence denklik gerçekten burada çok önemli bir şey. E, güzel yararları oluyor burada. Denkliği gördükleri zaman bütün işverenler e, farklı düşüncelere giriyor sizin için. Yani güzel farklı düşünceler. Ee, hani okulunuzu okuduğunuzu beyan ettiğiniz için nitelikli bir işçi aldığınızı size gösteriyor. Ee, bu aynı zamanda buradaki Ausländerbehörde, yani yabancılar şubesi için de e, güzel bir görsel sizin için, onlar için. Ee, böyle şeyleri kanıtlarsanız sizin için çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İş ilişkisi ve iş sözleşmeleri hakkında. Ee, umarım hepiniz belgelerinizi hazırlar ve yapabilirsiniz her şeyi. Ee, hepinizi buraya bekliyoruz, gelmek isteyen herkesi. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok ayrıca sevinirim. Ee, bu anlattıklarım ne kadar çok kişiye gelmek isteyen kişilerin hepsine ne kadar çok kısa sürede yayılırsa o kadar iyi. Umarım videolarım faydalı oluyordur sizin için. En azından gelebilmeniz için bir nebze olsun yardım etmeye çalışıyorum. Ee, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beğenirseniz de ayrıca mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum hepinize.